Evet arkadaşlar, şu anda nereye geldik? Carrefour'ya geldik. En yakın, en şey Türk marketi bu olduğu için şimdi buradaki fiyatlara bakacağız. Artık siz Türkiye'dekiyle karşılaştırırsınız. Evet arkadaşlar, bu gördükleriniz böyle salam falan filan fiyatları. Peynir bu ülkede inanılmaz pahalı ve birçok ürün zaten aşırı derecede lezzetsiz. Şöyle bakıyorsunuz, peynirlerin fiyatları gerçekten uçuk bir halde. Bir de buranın şampiyonlarından bir tanesi domates. Domates fiyatları inanılmaz derecede uçuk. Yani bu memlekette domates almak gerçekten altın almak gibi bir şey. Yumurta fiyatları bir tık daha uygun. Yani buradaki kazanıyorsanız, Türkiye'ye göre çevirmiyorsanız bir tık daha uyguna geliyor. Ama tabii sebzeler gerçekten inanılmaz derecede pahalı. Bizim Türkiye'de beğenmeyip yemediğimiz birçok sebze burada altın değerinde. Biber fiyatlarına bakar mısınız? Gerçekten <laughs> şaka gibi yani. Adetle dolmalık biber satıyorlar. Evet, burada böyle ilginç, ne olduğunu bilmediğimiz şeyler de var. Bunların birçoğu yemek falan yapıyorlar. Baksana mesela böyle odun gibi bir şey falan var. Yani görüyorsunuz bamya, tohumluk bamya yani. Biz bunları Türkiye'de ağzımıza koymayız. Fiyatı on dört. Yani bu ülkede tavuk ve et fiyatları çok fahiş değil. Görüyorsunuz zaten. Şöyle on dört riyal falan bu tavuk paketleri. Şöyle bir tam bir piliç yirmi iki buçuk riyal ama çok lezzetsiz. Arkadaşlar burada etler böyle Yeni Zelanda, Avustralya, Afrika, Brezilya, işte İngiliz falan diye ayrılıyor. Ortalama fiyatlara baktığımızda böyle bu mesela böyle bir et tabağı kırk iki altmış altı riyal. Yan tarafa geliyorsun on altı sıfır altı. Bunlar ama British, bunlar daha fazla. Mesela şöyle Avusturya'ya falan gidersek otuz bir, yirmi dokuz. Ya bunlar değişiyor. Ülkenin kalitesi düştükçe et fiyatları da düşüyor. Çok ilginç bir şekilde ama hepsi çok lezzetsiz. Balıklarım tazedir, alıp yiyip doysana diyerek balık tezgahına geldim. Balık fiyatları biraz pahalı geldi bana, bilmiyorum artık. Arkadaşlar taze meyve suları sıkmışlar. Böyle şişeleri doldurup satıyorlar. Mesela bu havuç, evet yirmi Katar riyali. Şöyle karpuz suyu var yirmi iki yetmiş beş. Wow, ilginç. Burada böyle bir bölüm var. Hazır yiyecekler bulabilirsiniz. Bunlar da işte fiyatları görüyorsunuz. Simit Sarayı'na göre ucuz. Böyle yemekler falan da var. Evet, kocaman karpuzlar var. İran karpuzuymuş. Kilosu üç lira üç lira. Seçmece bunlar. Ve çerezler gerçekten pahalı geldi bana. Yani bilmiyorum ama şöyle bak, Türk çerezleri de var burada. Zaten nereden geldiyse hepsi yazıyor. Hani oradan gelmiş, buradan gelmiş diye.
Evet, bir ekmekler bir de cipsler inanılmaz pahalı arkadaşlar. Cips fiyatları gerçekten uçuk. Şimdi birazdan bizim ülkede de satılan cipslere doğru götüreceğim sizi. Hah, mesela Lay's'e geldik. Baba fiyata bakar mısın ya? Ne yerim ne şey yaparım. Klasik bir tane Lay's on sekiz. Yuh yani. Yuh. Ama mesela Lay's değil de Pringles yiyeceksen Pringles Lay's'e göre daha ucuz. Öyle de bir tuhaflık var yani. Hani buraya üretimi neresi yakınsa, nereden geliyorsa ona göre fiyatlar pahalı veya ucuz oluyor. Pringles yeriz olsun. Ekmek bulamıyorsak pasta yeriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz şampuan fiyatları. Şöyle başka markalara da geçsek hemen hemen aynı fiyatlar ya. Yani bütün markalar çok değişmiyor. Böyle bazı değişik markalar biraz daha pahalı. Yani ortalama yirmi yirmi beş riyale şampuan alırsınız. Bak burada daha ucuz böyle fiyatlı olanlar da var. Bak bu mesela bayağı ucuzmuş gibi. Ama Türk markalarından alırsanız, yani Türkiye'de satılanlardan diyeyim, hemen hemen yirmi yirmi beş riyal. Evet arkadaşlar, Türkiye'de de orkid fiyatları ortada. Burada da çok bir fark yok yani. Ya daha az kaliteli alacaksın ya da böyle kaliteli bir şey kullanmak istiyorsan. Ay gerçi baksana orkid fiyatları düşük. Orkid, orkid mi bu marka? <laughs> Onun logosuna benziyor ama olmaya da bilir yani. Bilmiyorum. Evet, diş macunları. Diş macunları biraz kaliteli markalar pahalı gibi ama şöyle uygun fiyatlara da bulabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, oje fiyatları da Türkiye'de hallici olmuş, görüyorsunuz. Oje herhalde dünyanın her yerinde mi pahalandı, ben anlamadım ki. Evet arkadaşlar, bayağı bir gezdik, bayağı bir yer göstermeye çalıştım size. Şimdi böyle müze gibi değişik bir yere geldik. Ee, Ee, bu arada sim kartı aldık. Sim kartı Vodafone'dan almak isterseniz otuz riyal ödemeniz gerekiyor. Eğer Ooredoo'dan, yani buranın yerli markasından almak isterseniz bunun için ücret ödemiyorsunuz. Sadece yaptığınız paketler ücretli. Biraz telefon ücretleri pahalı burada ama biz mecburen hat almak zorunda kaldık. Artık çaldırır kapatır zararlar bize eski usul. Kanala abone olmayı, beni her yerden takip etmeyi unutmayın. Artık yoruldum, konuşamıyorum da. Neyse, bir dahaki videoda, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın.